Selam herkese. Çok güzel bir soru. Tam böyle 2025 YKS'de çıkabilecek gibi bir soru. Bir polinom sorusu ama içeriğinde denklem de var, eşitsizlik de var. Çok güzel bir soru. Sizinle paylaşmak istedim. Soru MEB'in YKS hazırlık sorularından. Daha önceki soru çözümlerinde de bahsetmiştim. Bunun tamamını PDF olarak WhatsApp çalışma grubuna attım. Olmasa aşağıya da paylaşırım o WhatsApp bağlantısını. İsterseniz oradan tamamına ulaşabilirsiniz. Px baş katsayısı 1 olan birinci dereceden bir polinom. Hemen bunu yazıyorum. Nasıl bir polinom Px polinomu? Baş katsayısı 1 olan birinci dereceden bir polinom. X artı A gibi bir polinom. Qx baş katsayısı 1 ve sabit terimi 2 olan ikinci dereceden bir polinom. O zaman Qx polinomu da baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden sabit terimi de 2 olan Bx artı 2 şeklinde bir polinom verilmiş. Px ve Qx polinomları için P1 Q1 eşitliği verilmiş. Bunu hemen kullanıyorum. Buradan P1'i buluyorum. 1 artı A, Q1'i buluyorum. 3 artı B. Bunları birbirine eşitliyorum. 1 artı A eşittir 3 artı B'ye. Buradan A eksi B eşittir 2 eşitliğini elde ediyorum. Bu burada dursun. Şimdi devam ediyor. Diyor ki her x gerçek sayısı için px artı qx büyüktür 0. Şunları topluyorum bakın. Şunları topluyorum taraf tarafa. Px artı qx eşittir x kare artı b artı 1x artı a artı 2, bunun sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Ne zaman? Her x gerçek sayısı için. İşte bu bana ne ifade ediyor? Bu ikinci dereceden bir eşitsizlik ve her x reel sayısı için sağlıyorsa eğer bunun bir kökü olamaz. Eğer kök olsa hatırlarsınız ikinci dereceden eşitsizliklerde ne yapıyorduk? Kök incelemesi yapıyorduk, artı eksi tablo yapıyorduk. Dolayısıyla kökü yok demek ki. Şimdi bunun kökünün olmaması demek buradaki ikinci derecedeki ifadenin, ikinci dereceden ifadenin diskriminantının sıfırdan küçük olması anlamına geliyor. Ben hemen bunu kullanacağım. Diskriminanta bakacağım. B kare eksi 4ac hatırlarsınız. Yani b artı 1'in karesi eksi 4 çarpı a çarpı c'si bunun a artı 2. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Şurayı bir düzenleyeceğim. Bir de bana soruda sorunun devam, tamam bunu yapacağım az sonra ama sorunun devamında qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan sorulmuş. Yani aslında bana ne soruluyor? Q2 soruluyor. Dolayısıyla Q polinomunu bulabilmem için B'yi bilmem lazım. O yüzden de ben buradan A'yı çekeceğim. AB artı 2'ye eşit.
A gördüğüm yere ne yazacağım? B artı 2 yazacağım. Şimdi şu eşitsizliği düzenliyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi eksi 4 çarpı A yerine ne yazıyorum? B artı 2, yani B artı 4 oluyor burası. Şimdi şurayı açıp düzenliyorum. B kare artı 2B artı 1 eksi 4B eksi 16 küçüktür 0. Düzenlediğimizde de B kare eksi 2B eksi 15 küçüktür 0. Şimdi ikinci dereceden bir eşitsizlik elde ettik. Hemen köklerini buluyorum. Öyle iki sayı bulalım ki çarpımları eksi 15, toplamları eksi 2 olsun. Eksi 5 ile artı 3. Yani B'nin değeri ya 5 olacak ya da B'nin değeri eksi 3 olacak. Hemen tabloyu yapıyorum. Eksi 3 ve 5 şöyle işaret incelemesi yapacağım. Küçüktür 0. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında kökleri yazdım. B karenin işareti artı, artı ile başladım. Artı eksi artı. Nereye tarayacağım? Sıfırdan küçük olan yerleri şurası. Demek ki B sayısı nerede değer almalı? Eksi 3 ile 5 arasında değer almalı. Peki biz neyi bulacaktık? Q2'yi bulacaktık. Hemen burada yerine yazıyorum. Q2 eşittir. Yani x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 4 artı 2b artı 2, yani Q2 eşittir 2b artı 6. Şimdi ben 2b artı 6'ya ulaşmak istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Bu eşitsizliğin her üç tarafını 2 ile çarpıyorum. Eksi 6, 2b, 10. Sonra 6 ekliyorum. 0, 2b artı 6, 16. Dolayısıyla benim Q2 değerimin alabileceği değerler 0 ile 16 arasında olmalı. Hangisi olamaz diyor. Olmayan şıkkı görüyorsunuz zaten, 18 olamaz.